Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tekrar yulafı kullanaraktan güzel bir galeta tarifi vereceğim. Daha önce de yulaflı tarifler denedik. Bunu da deneyin, mutlaka çok seveceksiniz. Şimdi gelin malzemelere geçelim. Yulaflı galetamız için iki buçuk su bardağı yulafı rondodan geçirdim ve un haline getirdim. iki yemek kaşığı yoğurdum var. üç yemek kaşığı tereyağı erittim. bir adet yumurta var. Üzeri için yumurta sarısı ve çörek otu. Şimdi gelin yapımına geçelim. Karıştırma kabıma iki buçuk su bardağı öğüttüm yulafımı koydum. iki yemek kaşığı yoğurdum ilave ettim. üç yemek kaşığı tereyağımı, eritilmiş tereyağı. Şöyle yapalım. Bir adet de yumurtamı ekledim. Şimdi güzelce yoğuruyoruz. Yulafta şöyle bir şey var arkadaşlar. İlk böyle bir cıvık bir kıvam gibi hissedebilirsiniz ama yulaf nasıl ki sütle yoğurtla tükettiğimizde koyulaşıyor, kıvamını alıyor. Bunun hamurunda da yoğurdukça koyulaşacak ve şekil vermemiz daha kolay olacak. Şimdi yulaftan hamurumuzu ne şekilde yapacağımızı gösteriyorum. Biraz yapışkan olduğu için evde bu şekilde yaparsak çok dağılır. Fırın tepsimize yağlı kağıdımızı serdim. Burada görüldüğü üzere şöyle şöyle biraz elde açtıktan sonra şu şekilde galeta şeklini veriyoruz. Üzerine çörek otumuzu serpiyoruz. Yulaf galetalarımız pişti. Şimdi sunum ve tadıma geçelim. Yulaf galetamız hazır. Çok güzel oldu. Sunum tabağıma aldım. Şimdi sizler için bir tadım yapacağım. İçinde tereyağı güzel bir gevreklik kattı. Yulaftan yaptık. Gayet sağlıklı. Diyetisyenler genelde böyle kahvaltılarda en fazla iki tane adet yiyebilirsiniz diye söylüyorlar. Diyet yapanlar, sağlıklı beslenenler bu tarifi mutlaka denesin. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.